Ve ey ifrit! Hekim, kralın çaresiz kendini öldürtmek zorunda bulunduğundan emin olunca ona, "Efendimiz, eğer ölümüm gerçekten zorunlu ise bana bir süre tanı ki evime gideyim, bütün işlerimi yoluma koyayım. Anama, babama, komşularıma cenazemi kaldırmaları için talimat vereyim. Ve özellikle tıpla ilgili kitaplarımı birilerine armağan edeyim" demiş. Bir de bir kitabım var ki gerçekten özlerin özü, ender-i nadirattandır. Onu size armağan olarak vermek istiyorum. Kitaplığınızda itinayla saklayın diye. Bunu duyan kral hekime nedir bu kitap diye sormuş. O da değer biçilmez şeyler içerir. Açıkladığı sırlardan pek önemli olmayan biri şu. Başımı vurdurursan kitabı aç ve sayarak üç sayfa çevir. Sonra soldaki sayfadan üç satır oku. Kestirdiğim baş sana seslenecek ve ona soracağın her soruyu yanıtlayacaktır demiş. Bu sözleri duyan kral hayretten hayrete düşmüş, sevinçten ve heyecandan titremiş ve "Ey hekim, senin başını vurdursam da konuşacak mısın?" diye sormuş. Hekim de "Evet, gerçekten öyle efendim. Kitapta bu hayret verici şey de yazılı" demiş. Bunun üzerine kral ona gitmesi için izin vermiş. Ancak adamlarını da yanına katmış. Hekim bir iki gün içinde işlerini görmüş. Sonra yeniden kralın huzuruna çıkmış. Oraya emirler, vezirler, mabeyinciler ve naiplerle krallığın tüm önde gelenleri de gelmiş. Divan her renkten ve biçimden giysilerle çiçek dolu bir bahçeye dönmüş. O sırada hekim divana girmiş ve kralın önünde ayakta durmuş. Elinde eski bir kitap ve içinde bir tür toz bulunan bir sürme kutusu taşıyormuş. Sonra oturmuş ve bana bir bana birisi bir tabak getirsin demiş. Sonra da tozu tabağa dökerek tabana yaymış ve "Ey kral, bu kitabı al ama başını vurmadan önce kullanma. Başım vurulunca onu içinde toz bulunan şu tabağa koydur. Kanımı dindirsinler, sonra kitabı aç" demiş. Ancak kral acelesi yüzünden onun söylediklerini pek dinlememiş. Kitabı almış ve sayfaların birbirine yapışık olduğunu görmüş. Parmağını ağzına koyup tükürüğüyle ıslatmış ve ilk sayfayı açmayı başarmış. İkinci, üçüncü sayfalar için de aynı hareketi tekrarlamış ve her seferinde sayfalar büyük bir güçlükle açılmış. Sonra okumaya çalışmış ama sayfalar üzerinde hiçbir yazı yokmuş. Kral, "Ey hekim, burada yazılı bir şey yok" demiş. Hekim, "Aynı tarzda açmaya devam et" demiş. Kral da yaprakları çevirmeye devam etmiş. Ancak daha birkaç dakika geçmemiş, o anda kralın kanına zehir işlemeye başlamış. Üçüncü kitap zehirliymiş. Çünkü kitap zehirliymiş. Kral müthiş titremeler içinde yere düşmüş ve zehirlendim, zehirlendim diye haykırmaya başlamış. Hekim Rüyan ona seslenerek şu dizeleri okumaya başlamış.
Şu yargıçlar, yargılar ya, bazen kendi yetkilerini aşarak tüm adaleti bir yana bırakırlar. Bununla birlikte efendim, adalet vardır. Zamanı gelince onları da yargılarlar. Eğer dürüst ve iyiyseler yakayı kurtarırlar ama zulmetmişlerse kader de onlara zulmeder ve en kötü sıkıntılara uğratır. Gelip geçenlerin alaylarına ve acımalarına alet olurlar. Yasa budur. Bu da ondan ötürüdür ve kader sadece mantıkla işini yürütür. Hekim Rüyan bu dizeleri okuyup bitirirken kral da o anda can vermiş. Böylece ey İfrit, bil ki Kral Yunan Hekim Rüyan'ı bağışlasaydı Allah da sırası gelince onu bağışlayacaktı. Ama o bunu reddetti, reddetti ve ölümüne kendi karar vermiş oldu. Sen de ey İfrit beni bağışlamak isteseydin Allah da seni korurdu. Anlatısının burasında Şehrazat sabahın ışığını görmüş ve yavaşça susmuş. Kız kardeşi Dünyazat, ne hoş bir anlatışın var demiş. O da, Efendimiz beni bağışlar da sağ kalırsam bu akşam anlatacaklarımın yanında bunlar hiç kalır demiş. Sonra o geceyi sabaha değin birlikte tam bir mutluluk ve bahtiyarlık içinde geçirmişler. Sonra şah divanına çıkmış ve divan dağılınca sarayına dönmüş ve de yakınlarıyla buluşmuş. Altıncı gece gelince Şehrazat söze başlamış.